Evet, şimdi rezum işlemi yapacağız yine bir hastamız. Daha önce enfeksiyon tedavileri çok verdiğimiz ama bir türlü tam rahatlamayan, hatta mesaneye fulgurasyon yaptığımız erkek hasta. Şöyle şimdi bakıyoruz. Bu da verumontanum'da sanki üzerinde ufak kireçlenmeler var. Şu prostat yan lobları kapatıyor. Yani sadece iltihap değil, prostatın büyümesi de var. Böyle baktığımız zaman prostat yan lobları kapatıyor. Şuralar kapattığı için mesane boynu kapatıyor. Mesaneye geçiş rahat değil. İşemesini rahatlatmak, bir nebze iltihaba faydası olma açısından artık rezum yapalım diye karar verdik. Mesaneye baktığım zaman şuraya fulgurasyon yapmıştık. Gerçekten buradaki enfeksiyon dokuları geçmiş. İyi bir şey. Mesanedeki trabekülasyona bakıyorum. Liflenmeye. Şimdi gerçekten çok kötü değil ama yine bir miktar liflenme var. Bakıyorum. Mesane boşaldıkça daha iyi göreceğiz. Evet, işeme tazyiği artacak. Sadece iltihabı olanlara yapmak istemiyoruz ama iltihabın yanında eğer işeme problemi de varsa, prostat büyümesi varsa o zaman rezum düşünülür. Şurada şimdi enteresan bir görüntüler var. Evet, bu görüntüler de şimdi hemen işlem öncesinde bir prostat masajı yaptık iltihabı da daha önceden olduğu için. Onlar büyük ihtimalle prostat akıntıları. Bakalım onları şöyle geri gelecekler mi? Evet, şöyle prostat akıntısı onlar. Bu şekilde geliyorlar. Evet, idrar kanalından giriyoruz. Rezum'un sistoskopu idrar kanalının genişliğine çok uygun. Gayet güzel geçti. Evet, şurası mesane boynu. Mesaneye baktık demin. Mesane boşalınca farklı bir görüntü var mı? Daha önceden şurada bir yeri yakmıştık. Evet. Şuradan sol taraftan başlayacağım. Netleştirelim. Evet. Bakalım iki atış ne yaptı şimdi? Evet, şu lob daha belirgin hale geldi. Yani evet, tıkayan bir prostat gerçekten. Sağ tarafa yapalım.
İlk atışı yaptıktan sonra hemen bir yarım santim, bir santim geri çekip ikinciyi yapıyorum. Şimdi bakıyorum. Güzel beyazlamalar oldu sağ lobda da. Orta loba iki tane yapacağım. Şöyle çapraz yapıyoruz onu. Güzel bir oynatıyor mukozayı. Bir tane de şöyle çapraz. Evet, 6 atış bile belki yeterli olur aslında ama şu şişman yerlere en azından birer tane daha yapacağım. Çok aşağı inmiyoruz. Meni geri kaçması olmasın diye. Ama şu şişman yerleri de bırakmak istemiyorum. Burayı yaparken hemen üstten de kabardığını düşünüyorum. Demin oraya ateş etmiştim aslında ama bir tane daha üstte hemen yapalım. Gayet güzel bir şey oldu. Şimdi burada da şuradaki çıkıntıya bir tane. Bir de yine üste doğru. Toplam 10 atış yapmış olduk. 2 tane orta loba, 5'er tane sağ ve sol loba. Çok güzel oldu. Orta loba bir tane de şöyle tepeden bir inelim orta loba. Güzel.